İyi günler arkadaşlar. Şu an bizim Kuzey Gazze'den oturduğumuz yerden eşyalarımızı topladık. Güney Gazze'ye gidiyoruz. İnanın ne diyeceğim bilmiyorum ama aynı senaryo yeniden yaşamaktan çok yorulduk. Biz zaten her şeyimizi kaybettik. Evimize, işimize, her şeyimiz ve sıfırdan, yıkım ortasında, enkazların altında yeni bir hayat kurmaya çalıştık. Ve kurduk, başardık, razı olduk ama yeniden her şeyi arkamıza bırakıp gitmek zorundayız.
Çaldılar çocukluğumu habersiz. Penceresiz kaldım.